Ömer'in memesi sarkıyor. Salla Ömer memeleri. Ne oldu lan çocuk Hamid'in? Hamit kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan kamera açıyor. Ateş Ömer'i taklit ediyorsun. Mikrofonun kapanınca ağlıyorsun. Ağla Ateş ağla. Keşke PC Hamid'in olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Muttalip abimi sanıyorsun. Arası odaya girdi. Abim bana laflar etti. Sakin ol Vedat, kabus hepsi. Arda noobsun. Valo karakterinden dava edin. Yemediğin şey bu mu kalmıştı? İsmail'in foru saçlı bir. Brocan, neden herkese troll diyorsun? Kendini komik mi sanıyorsun? Buradaki tek troll sensin. Kerem saçın benziyor aynı Kokaca'ya. Yusuf yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu. Eray anca evinde futbol videoları çeksin. Daha çok çok özür dilerim. Öyle demeyi istememiştim. Justin'ci Ayşe geliyor. Joseph lastik mi takıyor? Samet bebek mi çalıyor? Ancak kasaptan çalarlar. Berkay yeter saz çalma. Onun adı da Brocan. Benimle karıştırma. Siyah kafa Taha. Sen de kel olmuşsun. Umut abiye başlığa adımı koymuşsun. Yagiz abi görsene hemen ifşalar. O anki Memo değil Mehmet. Troll Sait. Kolunu kıskandın. Berat da senin gibi ve o da kıskançtı. Yusuf Enes'in ne işi var spor salonunda? Sporu bırakıp çay toplasın. Atahan çakma bir gamer. Ahmet Fatih gelsin onunla yarışın. Ege vardı o da çakma gamer. Bence Kebap da kolunu taktırsın.
Kel ve şişman, 2 saattir millete sallıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Arkandaki dükkana kanıyorsun.
Troll Ahmet Deniz, o kadar yanımda şarkı söylüyorsun. Sesini Hamit gibi beni kıskanıyorsun. Şimdi buradan defolup gidiyorsun.